Evet değerli dostlar, Aktürk Makine sponsorundaki Konya Tarım Fuarı'nda canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Şimdi de e, gerçekten bizim göz bebeğimiz e, Torku, Konya Şeker'in standayız. Yanımızda yönetim kurulu üyelerimiz var. E, ilk söyleşiyi e, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Ramazan Turan Bey ile yapıyoruz. Yayına hoş geldiniz. Nasıl geçiyor fuar?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ ol, sağ ol müdürüm, siz de hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz böyle bir fuarda bizi ziyaret ettiğiniz için. Çok iyi. Biz Torku olaraktan, Konya Şeker olaraktan, Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi olarak, ekip olarak yeni bir e, üç dört ay önce seçildik. İşte malumunuz e, Konya e, tarımında öncülük, Konya'nın tarım başkenti, Türkiye'nin başkenti tarım şehri Konya'da bu tarımla ilgili e, tarım ne varsa Torku'da da o var.
Başkenti.
Pancarıydı, ay çekirdeğiydi, mısırıydı, tohumuydu derken hepsinde önder e, kuruluşuz ve bütün çiftçilere yardımcı oluyoruz. Mazotuydu, gübresiydi, tarımıydı, kooperatif desteğiyle. Yani Torku olaraktan Konya'nın tarımın öncüsüyüz.
Tabii başkanım, e, malumunuz e, dünyada ve Türkiye'de ciddi bir küresel problemler var.
Evet.
Tarım da bundan çok etkileniyor.
Evet.
Özellikle şu anda Rusya-Ukrayna savaşında akaryakıt ücretlerindeki artışlar, enerjide. E, çiftçi de bundan en çok etkilenen sektör.
Evet.
Burada siz e, kooperatif olarak, çünkü Türkiye'nin en büyük üye sayısına sahip tarım kooperatifi.
Evet. Aşağı yukarı elli bin üyemiz var.
elli bin, evet. E, e, çiftçilerimize hangi yönde destekleriniz var? Neler yapıyorsunuz?
Çiftçiye verdiğimiz destekleri bir defa sözleşmeli ekim yapıyoruz. Sözleşmeli patates ekimimizi yapıyoruz, pancar ekimini yapıyoruz. Ve bunları ekerken de çiftçimize tohumunu, gübresini, ilacını, e, avansını, buna benzer şeyleri, destekleri veriyoruz. Ya da ise çiftçinin alma şansı zorlaştı. Her şey çok pahalanıyor. Pahalanınca maliyetleri artıyor. Maliyetleri artınca da çiftçinin zor durumlara kalıyor. Ama inşallah bunları aşacağız. Hep beraber bu e, ülkemizde bu işleri pahalanıyor ama dünya pahalandığı için yapacağımız da bir şey yok. Biz de mecburuz üretmeye.
Evet.
Üretmek mecbur, üretmek mecbur.
Destek verip ürettirmek zorundayız.
Ya destek vereceğiz, destek vereceğiz.
Evet.
Ya dese destek veremezsek çiftçimizin hali zor. Pa- pancar desen aşağı yukarı e, Konya Şeker Fabrikası, Çumra Şeker Fabrikası ikisi beraber Türkiye'nin aşağı yukarı yüzde yirmisini üretiyoruz.
Kesinlikle.
Ondan sonra ay çekirdeği al, satım alıyoruz. Patates, Seydi Bey'deki patates fabrikamız var. Orada cibislik patates yapıyoruz, parmak patates yapıyoruz. Panokra var, et, süt. Türkiye'nin aşağı yukarı en büyük et süt e, üretim tesis üreticisiyiz.
Üreticisi.
Yani çiftçimiz ne üretiyorsa biz bunu katma değeri daha yüksek ürünlerle yapıyoruz. E, atıştırmalık grubumuz var mesela. Fabrikalar içinde fabrikalar mesela hiç bizim bir pancardan çıkan bir atığımızı dışarıya vermiyoruz.
E, melas yapıyoruz, melastan ilaç yapıyoruz derken bu şekilde devam, devam ediyoruz. İnşallah gelecek yıllar daha güzel olur, daha da iyi olur yani. Umutluyuz yani.
İnşallah.
Hiçbir sıkıntımız yok Allah'ımıza bir şükür.
İnşallah.
Ufak tefek maddi sıkıntılar oluyor ama onu da Cenab-ı Allah'ın, hükümetimizin desteğiyle beraber bunları da aşacağımıza eminiz yani.
İnşallah. Siz de bir şeyler söyleyecek misiniz? Siz de bir tanıyalım. Yayına hoş geldiniz.
Ahmet Çoban, ben yönetim kurulu üyesiyim. Biz Panko olarak, Konya Şeker olarak çiftçinin lokomotifiyiz. İşte her türlü yardım yapılıyor çiftçilere. Önder, önderlikler yapılıyor. İşte diyeceğim bu bundan ibaret. Ramazan Bey'in dediği gibi inşallah bundan sonraki dönemde çiftçilerimiz daha iyi şeylere erişir.
Teşekkür ederiz. Evet değerli dostlar, e, şekerden bisküviye varana kadar birçok üründe gerçekten bizim milli markamız Torku. Ben de kendi adıma mesela çocuklarıma her zaman derim, markette al, e, ilk alacağınız ürün Torku'dur. Niye? Üreticinin, e, burada çiftçilerimizin ortaya koyduğu bir emek, alın teri var. E, buna sahip çıkmamız lazım. Bu kooperatiflerimize, bu kurumlarımıza sahip çıkmamız lazım. Tarımın ve Türkiye'nin kurtuluşu buradan geçiyor. E, biz de Köy T V olarak birçok işbirliği yaptık inşallah Torku'yla. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. E, Konya Tarım Fuarı'ndaki çekimlerimize Aktürk Makine sponsorluğunda bir sonraki firmamızın standına karşınızda olmak dileğiyle.